Sevgili dostlar, efendim hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Hepinize tek tek Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Sular Vadisi'nden size biliyorsunuz hitap ediyoruz iftar saatinde. Efendim bugün bizi hasretle beklediniz. İnşallah o beklemelerinizin karşılığını alacaksınız. Bugün çünkü kıymetli hocam Mustafa İslamoğlu'yla beraberiz. Kendisiyle çok önemli, esaslı bir meseleye beraberce inşallah neşter vuracağız, konuşacağız ve Ramazan'ın ruhunu biraz da burada anlamaya çalışacağız. Ramazan'ın bize getirdiği, taşıdığı hususiyetleri burada anlamaya çalışacağız. Ben hiç lafı uzatmayacağım. Sizlere selamımı tekrar ilettim. Ardından hocama hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Safa bulduk efendim.
Safalar getirdiniz. Nasıl haller, vaziyetler hocam? İyi görünüyorsunuz inşallah.
Elhamdülillah. Rabbimizden memnunuz. Nefsimizden şekvayeciyiz.
Ne güzel. Aynen öyle.
Eyvallah.
Şekva edeceğimiz yegane nefsimiz var.
Eyvallah.
Doğru.
Öyle.
Allah razı olsun. Sevgili hocam, şimdi ilk konuşmayı sizinle yaptık. Bir açılış yaptık o gün. Ramazan'ın ne anlama geldiğinin bir çerçevesini çizmeye çalıştık. Ramazan ilahi bir kredidir, insana açılmış Rabbimizden dedik.
Eyvallah. Eyvallah.
Ondan sonra belli temel kavramları, hani içi boşaltılmış, ezbere söylenen kavramları o gün çok güzel açtık. Elhamdülillah ben dersimi aldım. Bazı yerlerde de böyle tekrar ediyorum sizden aldığım müsaadeyle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hem de başkaları açısından da istifadeye medar olsun diye inşallah.
Ruhunuza afiyet olsun.
Allah razı olsun. Göklerin kapılarının açılması ne demek?
Eyvallah.
Şeytanların zincire vurulması ne demek?
Zincire vurulması ne demek?
Ondan sonra nefs, evet, neden meçhul gelmiş, malum olmamış.
Neden meçhul gelmiş? Efendim. Eyvallah. Eyvallah.
Efendim, orucun bizi tutması ne demek? Biz nefsimizi tuttuğumuzda oruç bizi nasıl tutuyor?
Eyvallah.
Gibi çok güzel noktalardı buradan. Oradan bir inşallah hız aldık, şevk aldık. O şevkle yürüyoruz. Şimdi Ramazan-ı Şerif'in ortasına doğru geldik. Ortasına doğru gelince, doğrusu bugün de sizinle istişare ettiğimde dedim ki şu takva meselesi, madem Ramazan'ın bizde icra etmesi, hasıl edeceği en mühim neticeler, maksadı bu.
Maksadı bu.
Neticelerden bir tanesi takva. Ama bu takvayı da doğru düzgün anlamak lazım. Yani çarşıda, pazarda şapla şeker bir arada satılıyor. Hiç kimse ayranım ekşi demiyor, cacığım kıllı demiyor. Herkes en alası bizde diyor.
Eyvallah.
Aynı tabloda yalanla hakikat iç içe, zihinler bulanık, gönüller bulanık. Bunu bir netleştirmek lazım. Bunu bir masaya yatırmak lazım.
Eyvallah.
Orada da Allah adresimiz sizsiniz <laughs> yani size müracaat ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam, Kur'ani anlamda baktığımızda, Kur'an'ın referanslarıyla yaklaştığımızda, zihnimizi ona haydi hazırım buyur inşa et diye sunduğumuzda takvayı nasıl anlayacağız? Allah rızası için bu takva nedir?
Eyvallah. İsterseniz müsaade buyurursanız önce kelimenin bir kökenine girelim.
Estağfurullah. Lütfen.
Diplerine, saçaklarına, köklerine bir bakalım.
Lütfen.
Bu ağaç, bu meyve hangi dalda, bu dal hangi ağaçta, bu ağaç hangi kökte yükseldi, hangi toprakta yükseldi ona bakalım.
Harika olur. Çok güzel olur.
Çünkü fakir bir meseleyi ele alırken kökünden ele almazsam meyve taşlayan haşarı çocuklara benzetiyorum kendimi o zaman.
Doğru. Doğru.
Yani köküne bakmadığınız bir ağacın meyvesini hak etmiyorsunuz demektir.
Evet. Sulamamışsın, çapalamamışsın.
Su köke verilir, gübre köke verilir, çapa köke yapılır ki dalından meyve bekleyesiniz. Onun için yoksa komşunun bahçesini taşlayan haşerat çocuklara benzemeyelim.
Benzemeyelim. Evet, haklısınız.
Takva aslında vikaye kökünden gelir. Sakınmak, korunmak manalarına gelir.
Hı hı.
Cahiliyede de kullanılmış bu cahiliye şiirinde. Kullanımlarına baktığımızda içinde kaçınılmaz olarak iki kavramı görüyoruz. Bilinç ve sorumluluk kavramının mutlaka girmesini, çünkü takvadan bahsedilen yerde mutlaka bir bilinçlilik halinden bahsediyoruz.
Bahsediyoruz.
Onun için hayvanın takvasından söz edilemiyor, bitkinin takvasından söz edilemiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, çünkü bilinci yok.
Mutlaka bir tercih, bir bilinç lazım. Efendimizin kullanımı var. Efendimiz döneminde sahabenin bir kullanımı var. Takvanın kök manasına dair İttekayna bi Resulillah fil harp diyor.
Hı.
Savaşta Resulullah ile korunurduk. Yani onun arkasına saklanırdık, Resulullah'ın arkasına savaşta. Onu kendimize kalkan yapardık.
Kalkan, zırh edinirdik.
Eyvallah, öyle korunurduk. Korunma manası zaten ilk akla gelen mana. Korunma, sakınma manası. Fakat bu korunma ve sakınma manası tek başına alındığında tam ifade etmiyor meseleyi. Hele hele sakınma kelimesi sanki eteğinizi bir şeyden sakınma, bir kötü şeyden sakınma, bulaşacak
Çamurdan korumaya çalışma.
gibi böyle bir tedavi ettirdiği anlamlar da var, çağrışımlar da var. Onlar da çok yanlış anlamlar, yanlış çağrışımlar.
Takvanın kökünü kazıyan, kökünün nereden geldiğini bulmaya çalışan ünlü semantikçi Japon bilim adamı Toshihiko Izutsu, Allah ve İnsan adlı o muhteşem eserinde takvanın cahiliye döneminde kullanımı nereden başladı diye kökünü kazarken şuraya geliyor. Bilinç, sorumluluk bilincine geliyor, dayanıyor. Yani orada görüyor ki takva konuluş anlamı itibariyle sorumluluk bilinci manası.
Çok güzel.
Ya sakınma da buradan. Niye sakınıyorsunuz? Sorumluluk hissettiğiniz için sakınıyorsunuz.
Sakınıyorsunuz.
Sorumluluk bilincinden dolayı sakınıyorsunuz. Niye korunuyorsunuz? Çünkü sorumluluk bilinciniz korunmanızı gerektiriyor. Onun için sakınıp korunuyorsunuz.
Eyvallah.
Dolayısıyla işin özünde Toshihiko Izutsu Üstad merhum sorumluluk bilincine ulaşıyor. Ondan sonra bu manayı meşhur eden Muhammed Esed oldu.
Esed.
Ama asıl Esed'e ait değil. Bu kökü bulan Toshihiko Izutsu'dur efendim.
İzisu. Tabii.
Ve yine eş zamanlı olarak Fazlur Rahman merhum efendim bu manayı evet o da aynı şeyi takip ediyor.
O da değiniyor değil mi?
Ama asıl Toshihiko Izutsu'nun kazısı sonucu, arkeolojisi sonucu ulaştığı mana gerçekten de takvanın kök anlamı sorumluluk bilinci.
Arkeolojisi.
Sorumluluk bilinci deyince insan ne anlayacağız?
Ne anlayacağız?
İnsan Hristiyanlığa göre, Pavlusyen Hristiyanlığa göre günahkar doğar.
Evet.
Orijinal günah dedikleri
Doğuştan günahkar.
o evet doğuştan günahkar. Niye? Atası Adem'in işlediği günahın yükünü sırtında taşıyor. Şimdi böyle bir teoriyi savunur kilise. Onun için de beraeti zimmet asıldır ya bizde.
Tabii. Fıkıhta.
Onlar da günah asıldır. Yani beraat asıl değildir, temizlik asıl değildir.
Tabii. Beraat. Evet. Temizlik asıl değil.
Bizde günah değil, temizlik asıldır. Onların orijinal günah dediği şeyin yerine İslam sorumluluğu koyar. Sorumluluk. İnsan sorumlulukla doğar.
Güzel.
Niye sorumlulukla doğar? Yani aslında borçlu doğar da ondan sorumlulukla doğar.
Borçluluğun sorumluluğu vardır.
Borçluluğun sorumlu.
Medyundur insan. Değil mi?
Eyvallah. Medyun.
Medyun.
Deyn ile doğar. Deyn, borç ile doğar.
Borç.
Medyundur. Medyunu şükrandır Allah'a.
Doğru.
Şükran borçludur Allah'a. Teşekkür borçludur, şükür borçludur. Niye?
Hiçbir şeyi kendine ait değildir.
Evet.
Her şeyi Allah'tan borç almıştır.
Borç almıştır tabii.
İki göz, iki kulak, iki el, iki ayak, dil, dudak, akıl, can, nefes, varlık, hayat, anne, baba, evlat, dede, onun dedesi, onun dedesi, onun dedesi.
Yıldızlar, galaksi, güneş, her şey.
Şu misafirhane, bu misafirhaneyi ortaya çıkaran sistem, o sistemi içinde barındıran evrensel rahim ve evrensel rahme, merhamet aktaran o düzen, o sistem, hepsi insana Allah'ın borcu. Yani insan borçlu. Hiç.
Bir hemen cümle geliyor. Var olmak, borçlu olmak demektir.
Eyvallah.
Değil mi?
Var.
Özel.
<laughs> Tamam.
Ona geliyor yani söz.
Dilinize sağlık.
Estağfurullah.
Var olmak, borçlu olmak.
Borçlu olmak demek.
Din işte bu demektir.
Ha.
Din.